Olamaz. Evin çatısında yangın çıktı. Bu yangın büyümeden hemen Paw Patrol'e haber vermeliyim.
Ah! Olamaz. Bir evin çatısında yangın çıkmış. Paw Patrol hemen toplanın.
Wow! Paw Patrol görev için hazırdır Ayşe.
Köpekçikler, bir evin çatısında yangın çıkmış. Hemen o yangını söndürmemiz gerekiyor. Chase ve Marshall, bu görev sizin. Chase, sen güvenliği sağlayacaksın. Marshall, sen de yangını söndüreceksin. Hadi bakalım.
Raf, gittik bile. Herkes binadan uzak dursun. Raf, koniler. Raf. Yangın söndürme işine hemen başlıyorum. Raf, su. Olamaz. Neden su gelmiyor? Raf, Marshall, ne oldu? Neden su gelmiyor? Bilmiyorum Chase. Galiba tıkandı. Su gelmiyor. Bu yangını nasıl söndürebilirim bilmiyorum. Hemen Ayşe'ye haber verelim. Raf.
Senin arabanı güncelle... Bir sorun var. Chase, dinliyorum. Gerçekten mi? Oo, olamaz. Tamam ben hemen bir çözüm bulacağım. Hay aksi.
Ne oldu? Neden hala yangın sönmüyor? Tehlikedeyiz. İmdat! Raf, Raf. Sakin olun. Herkes sakin olsun. Şimdi durumu kontrol altına alacağız.
Yangının bir an önce söndürülmesi gerekiyor. Marshall bu işi yapamayacağına göre Robocar Poli ekibinden yardım isteyebilirim. Poli! Roy!
Neler oluyor? Sorun nedir?
Arkadaşlar yardım edin. Roy, parkın yanındaki bir evde yangın var. Hemen oraya gidip yangını söndürmen gerek.
Anlaşıldı Ayşe.
Ben size durumu anlatayım.
Geldim geldim. Herkes uzaklaşsın. Şimdi yangını söndürüyorum. Yaşasın, Roy yangını söndürdü. Teşekkür ederiz Roy.
Neyse ki yangın söndü ve herkes güvende. Robocar Poli ve ekibi, size çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek. Hey Marshall, istersen senin itfaiye aracının nesi varmış birlikte bir göz atalım dostum. Bak, bu çok iyi olur.
<laughs> Görüşürüz.